Açıkçası, süreci ve arayışları en yakından izleyenlerdeniz. bin dokuz yüz seksen dört yerel seçiminden beri yerel yönetimlerin gündeminde trafik var, bin dokuz yüz doksanların ortalarından itibaren de her yerel yönetimin önceliği Acemler oldu. bin dokuz yüz doksan altı yılıydı. Sıcak bir yaz akşamı Merinos Kavşağı'nı geçtik, Sıcaksu'ya gelmeden üç şeritli yol durunca kontak kapatıp beklemeye başladık. Acemler yine kilitlenmişti. Acemler o yıllar hemzemin kavşaktı. Merinos yönünden gelip Çekirge'ye dönecek araçlarla Çekirge'den inip Mudanya ya da İzmir yönüne gidecek araçlar ana yoldaki araçlarla kesişir, bu birikmeyi sinyalizasyon çözemezdi. Araçta beklerken, o dönem Büyükşehir Belediye Başkanı olan Erdem Saker'in danışmanı Sadak Gençosman aradı. Başka şey için aramıştı, ama sorun trafikti. Konuşma, Acemler'e yonca yaprağı köprülü kavşak olmadan bu sorun çözülmez, sonucuyla bitti. Ertesi sabah Saker İn yanında soluğu aldık ve düşüncemizi anlattık. Saker de böyle düşünüyordu ama Paşa çiftliğinden kamulaştırmayı sindiremiyordu. Buna karşın, geliştirdiği formüllerden biri sonuca ulaşacakken siyaset holü ile kesildi, sonra da görev süresi bitti. bin dokuz yüz doksan dokuzda Erdoğan Bilenser seçilince, bu kez ona anlattık. Büyük bir heyecanla Acemler Köprülü Kavşağı için kolları sıvadıysa da, mahkeme projeyi iptal etti. iki bin dörtte, rahmetli Hikmet Şahin göreve geldi. Bir sohbet sırasında anlattığımızda, ben bu projeyi mahkemeden karar çıkana kadar bitiririm dedi. Çok hızlı başladı, mahkeme yine iptal kararı verdiğinde köprülü kavşak açılmıştı bile. Gelin görün ki, sürekli doğu-batı ekseninde büyüyen kent, artan araç sayısı kısa sürede yetersiz kalmasına yol açtığı için yerel yönetimler hala Acemlere çalışıyorlar. Son dokunuşu, Büyükşehir Belediye Başkanı Ali Nur Aktaş yaptı. Geçen hafta açılan köprü ve bağlantılar arasında biri var ki, belki Acemler'deki en küçük dönüş ama en kritik dokunuş oldu. Bu sayede, Odunluk bölgesinden gelenler Mudanya ve İzmir yönlerine ulaşırken, İzmir yönünden gelenler de U dönüşü yapabilip Mudanya yönüne gidebiliyorlar. Bu dokunuş Acemlere gelmeden trafiği keser, köprülü kavşağı rahatlatır. B U R B A N hattına İnegöl'de düşünülmeli. Gerçi, hızlı tren inşaatı henüz bitmedi ama hızlı tren hattında banliyö treni çalıştırılması için projeler üretiliyor. Bu projelere, İ M O Ulaşım Komisyonu Başkanı Bininci Töz'ün Bingöl'den Çalı Hasan'a Akayap'a hattıyla Mudanya ve Gemlik hatları eklenmesi önerisi geldi. Okurlarımız da, B U R B A N hattı oluşturulacaksa sanayisi ve nüfusuyla İnegöl neden düşünülmüyor diye soruyorlar. Bursa taşımacılık geçmişinden sonra yolu yazdı, Bursa Ulaşım Tarihi. Temmuz ayında, beşinci kitabı Bursa Taşımacılık Tarihi yayınlandığında, Kenan Yetişen için, babadan taşımacı demiştik. Çünkü, çocukluğumuzda bir dönem komşuluk yaptığımız otobüsçü Mustafa Yetişen İnoğlu. O nedenle Kenan Yetişen çocukluğundan beri taşımacılığı ulaşım sektörlerinin içinde yetişti. Hatta, ODTÜ'yü bitirip geldiğinde, Bursa'nın ilk taşıyıcılar kooperatifi B U R O K U kurduğu için, Bursa'nın taşımacılık tarihi için kalıcı çalışmayı yapmak ona yakışırdı.
Şimdi ise konunun ikinci aşamasıyla okurlarının karşısına çıktı. Kenan Yetişen, altıncı kitabı Bursa Ulaşım Tarihinde bu kez yolu anlatırken, ulaşım ana unsurları arasında yol, araç ve eşya var dedi. Geçtiğimiz hafta, Makina Mühendisleri Odası ev sahipliğinde sunum yapan Kenan Yetişen bir de Bursa Ulaşım Tarihi fotoğraf sergisi açtı. Beştepe'de dostluk ziyareti. iki bin ikide, A K Parti İl Gençlik Kolları Kurucu Yönetimi N D E görev aldılar. Cengiz Erdem, bu dönem Beştepe'deki Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde görev yapıyor. Ömer Furkan Banaz da Büyükşehir Belediyesi'nde B U R F A Ş Genel Müdürlüğü yanında Bursaspor Başkanlığı üstlendi. Banaz, hafta içi Ankara'ya gidince, Beştepe'de dostu Cengiz Erdem'i Bursaspor ikinci Başkanı Sinan Topuk'la birlikte ziyaret etti. İlber Hoca'nın Bursa keyfi, Hanlar bölgesini inceledi, çarşıyı gezdi. Tartışmasız, son dönemin sözü ve görüşü en çok önemsenen tarihçisi olarak kabul görüyor, sohbetlerine doyum olmuyor. Özellikle, Osmanlı tarihini Profesör Doktor İlber Ortaylı'nın kendine özgü anlatımından dinlemek ayrı keyif. İlber Hoca, Cumartesi günü Büyükşehir Belediyesi'nin organize ettiği üçüncü Kitap günlerindeki söyleşisi nedeniyle Bursa'daydı. Sonrasında da, yine Büyükşehir Belediyesi'nin Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı ile birlikte Bursa'ya tarihi kimliğini armağan ettiği proje olan Hanlar Bölgesi çevresinin açılması çakışmalarını inceledi. Gezisine A K Parti İl Başkan Yardımcısı Setenay Asyat Yüksel Olguner İn eşlik ettiği İlber Hoca ayrıca Bakırcılar Çarşısı ve Kapalı Çarşı'yı dolaştı. Profesör Doktor İlber Ortaylı'nın Bursa'da gezisi, Tarihi Büyükşehir Belediyesi binasında sona erdi. B T Ü yapay zekasına TÜBİTAK'tan destek. Dünyanın yapay zekayı tartıştığı süreçte moral veren haber hafta içi geldi. Bursa Teknik Üniversitesi akademisyenleri tarafından geliştirilen yapay zeka projesi geçen hafta TÜBİTAK tarafından yapay zeka ekosistem çağrısı kapsamında desteklenmeye değer bulunan on proje arasına alındı. Bu da B T Ü'nün adına ve potansiyeline yakıştı.